Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugün sizlerle birlikte Angry Birds'ten kaçış oynuyoruz. Oyunumuza başlayalım. Uhu. Ben parkur oynuyorum. Bir. Hayır, parçaladı beni. Kırmızı parçalıyor demek ki, onu öğrendim şu an. Kırmızı parçalıyor. Aa, yine parçaladı. Tamam. Bu sefer parçalama. Hübirek. Hübirek. Hayır. Parçaladı yine. Parçalama beni. Uhu, çok güzel. Jump. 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 Uhu. Bir de arkadaşlar ben neydi ha? Videomu neydi hakkında şöyle yazmıştım. Neydi? Ha. Neydi? Ha. Yorumlarda neydi? Benim oyun, oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumları yazın dedim. Siz yazmıyorsunuz. Hayır, yine parçalıyor beni. Tamam. Ben spawn'a zıplıyorum. Zıplıyorum. Ay kritik. Ay kritik. Ay kritik. Gumbirik. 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 Benim oyunuma girmeden önce de bu vardı. Yaz girdiğimde de bu vardı. Bu oyunun bak galiba daim şey. Galiba oyun yapımcısı şöyle yapmak istemiş. Orada bir şeyler falan yapmaya çalışmış. Olmadı, diğerlerinde de öyle yapmış. Hmm, tamam, bu çok kolay. bir, iki, üç, dört. Hı. Tamam, yaptım. Hayır, ben parçalamaya layığım galiba. Aa, kafam parçalanıyor. Kaçıyorum, parçalanıyor. Bence bak. Bak burası daha kolay diyenler yoruma yaz. <laughs> Anladım anladım.
Oley! En başa mı geldim? En başa bakayım. Evet öyle. Hmm. Hadi hadi. Kırmızıları hep öldürür. <gasps> Biliyorum şehit kan. Şehitlerimize Fatih. Ee, yine parçalıyor beni. Kalkanı parçaladı. Kan kalkanı kırımı kalkanı. Diğerine geçtim. Bunu geçerim. Wait, wait. Jump, jump. En sonunda ölmeyeyim. Kazan, kazan, kazan. Canımı aldım. Bak oldum yine bu. Hayır yine parçaladı. O kırmızı parçaladığına göre o vardı. Tamam. Diğer evet. Kırmızı parçalıyor. Ondan dikkat edelim. Tamam, normal yürüyebilirim. La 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 la. Ben ben çarpmayayım yapayım. Sadece kırmızı şey yapıyor da öldürüyor ama neyse. Öldürmüyor, parçalıyor. Huhu, çok şey. Domuzcuk sen de. Ya sen domuz beni öldüreceksin bak. Yok etti bu beni, yok etti bak. Ya şu zombi zombi domuz. Zombi domuz. Minecraft'ta da zombi domuz adam var. Bip bip. O da öyleymiş. Bip bip. Bip. Ne yapıyorsun? Bak çekiyorum. Tut tut tut. Oraya çok güzel bir geldi. Ama ben düşüyorum. Ayağım kaydı, düştüm yani. Ne yapalım? Hayat bu. Ayağımıza muz kabuğu takılıyor. Nasıl ya? Ama ben buraya geçtim. Hım hı zor bu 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 bu. Ha burada şey yokmuş ya bak. Ben de var ya. Burada var ya. Hayır. Ben burada zıplıyorum. Merdiven çıkıp çıkıp ciğerimiz oldu. Bir milyon merdiven çıktı. Artık ölsem. Bir milyon merdiven. Çıkamıyorum, demiyorum. İh, ih, ih. Bu merdivenden bizi artık. Gideyim.
Hı hı. Oo, çok güzel. <laughs> Çok güzel değil. Tamam. O şarkıyı boş verin. Du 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 şarkı aldım. Du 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 du. Dun dun du dun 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 du dun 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 dun. Ya. Çok güzel bir ninjayım vallahi. Bu ne? Atlıyorum, atlıyorum. Kıymıyorum. Minecraft'ta da böyle olsam keşke. <laughs> Minecraft'ta kötüyüm parkurda ama neyse. Oho, nasıl güzel. O mer on milyon merdiven çıktım saniyede. Gördünüz mü? Hayır. Videosunu yapmaya çalışıyorum yani. Burada da yaptığımı görün. Aa, çok güzel. Uhu. Buradan buraya atlıyoruz. Buradan buraya atlıyoruz. Buradan buraya atlıyoruz. O domuz, kral domuz. Şuna bakın. E, e. Ben şunun üstüne çıkacağım. <laughs> O kadar şeyden nasıl geçtim? Ne kolaymış değil mi? Ben zor sanıyordum. Ben zor sanıyordum. Herkes böyle deniyor ama aslında değil mi? Sana dokunamıyor. İçin boş ama. Dışın dolu, için boş. Yılanın kalbi yoktur. Yani onların duyguları yoktur. Tamam. Bak ben bunu biliyorum. Oynamıştım şöyle. Neydi? Bak bunu atıyorsun ta yukarı kadar gidiyor. Ondan sonra geri geliyor. Böyle saçma bir tane güçlü. Uhu, çok güzel. Ben bir ninjayım. Uhu. Ya ben bundan bıktım. Artık ölmek istiyorum. Ölmek istemiyorum. Ay. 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 Video uzun yapmaya çalışıyorum. Hayır. Abi bir de. Ay burun pisliği. Ay zıplamıyorum. Zıplamadan geçeyim. Zıplamadım. Hopladım. Hayır. Zıplamıyorum bakın. Hopluyorum. Videoya yazın. Lan bu ne, kendi kendine şey yapıyor, parçalanıyor. Yani ama uykusu yok. Kendimi kendimi açtım artık. Yeni artık ben Pro Parkur King'im ama Roblox'ta. <laughs> <laughs> Oley, senin üstüne çıkacağım. Üstüne çıkılmıyor bunun. <laughs> Yaşasın, kazandın. Hiç bu kadar güzel kazanmamıştın. Nasıl yani ben, ben bura parkuru girilmiyor, girilmiyor, girilmiyor. Ben kazanamadım galiba. Yerlere girdim senin yüzünden. Bak burada bir tane şey var. Bunlar şapkasını aldım. Hayt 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 hayt. Ben kendi Türk bayrağım şapkam yetmemiş gibi bunların şapkasını aldım. Birazcık rakısı serteyim. Bunlar ne? Speed, speed, speed. Uy. Uhu, çok hızlıyım. Uhu. Uhu. Şuradan geçiyoruz. <laughs> Çok güzeldi. Aa, çok hızlıyım. Hadi gördünüz. Oraya kadar düşüyoruz. Parçalanıyoruz. Hayır. Tamam, video burada bitsin. Video burada bitsin artık. Video burada bitsin. Tamam artık. Video orada bitsin. Bekleyin, şunun üstüne çıkacağım devin. Dev Angry'ın. Dev kızgının yeğeni. Ne? Bu ne? Ha tamam, şuraya çıktım. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Daha fazla parkur videoları, Roblox videoları istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Oley bir kızgın kuşum. <laughs> Bye bye.